Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bu şekilde başlamak istedim güne. Balıklarımı göstererek. Bu şekilde Japon balıklarımız var. Böyle akvaryumumuz bu şekilde. Çok güzel diye tahmin ediyorum. Görebiliyorsanız. Bir tane vatosum var. Ee, bir tane çöpçü balığım var. Şurada arkada bir yerde. Görünüyor mu? Evet. Şöyle göstereyim. Dekorlarım. Bu en eski balığım. Bu ondan sonraki aldığım balık. Kızımızla arkadaşı Cookie'nin yanına gidiyoruz. Cookie pug cinsi bir erkek köpeğimiz. Ee, kaldığımız yerden orada devam ederiz. Bu arada Ordu merkeze geldik. Ee, köyde Fatma, merkezde ise Zilli Huriye. Daha çok çekmeye başladı. Evet. Bakalım kaç haftadır? Bir haftadan fazla bir süredir görmüyorlar birbirlerini. Bakalım tepkimiz ne olacak? Yani müşteri de girdi dükkana. Hadi bakalım. Gel. Atla. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber aga?
Eyvallah, sen nasılsın?
İyiyiz. Hani Cookie?
Ne yapalım?
Aha.
Toz tombiş olmuş.
Aha.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arkada abi.
Özlemi gidermeye başladılar. Aldık dışarı. Cookie hiç normal bir şekilde yaklaşmadı da. İlk geldiğinde Cookie kızımı deviriyordu. Şimdi kızım Cookie'yi deviriyor.
Kızımın uykusu olduğundan pek keyfi yok. Bugün sabah erken kalktık çünkü. Cookie oğlumuzun maşallahı var. Hiç rahat durmuyor. Dur, pişt, lan, yapma.
Hacı abi araba kalsın mı burada, bir şey olmaz ha.
Pis.
Hacı. Anahtarı bırakayım.
Böyle. Ama hayır. Hayır. Gel buraya. Otur bakayım. Aferin. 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 Oğlum bir rahat dur lan. Yanlış hareketler yapma. Hoşunu yerim senin ha, şuna bak. Bak bak bakayım. Ne bak. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Otur bakayım. Otur. Aferin. Pati ver. Pati ver. Ver pati ver. Pati ver. Pati ver. Pati. Arkadaşlar ee, sırtında tüyü olmayan yerler geçen alerji olduktan sonra kaldı. Şişmiş de o yüzden. Kızım buraya bak. Bana bak, buraya gel. Hayır. Hayır. Otur bakayım. Aferin. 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 Buduk buduk buduk. Şş, hayır. Buraya gel. Cookie. Hayır. Şş, hayır lan. Gel lan buraya. Şş, hayır. Geç. Sahibi Aykut'tan da çok korkar kendisi bu arada. Şş, hayır. Gel lan buraya. Gel buraya. Bak. Sokak köpeklerini havlıyor. Kayboldular. Şerefsiz Cookie. Beş kar, bir karış boyu var. Türlü türlü huyu var. Gel. Al gel.
Lan. Ha.
Oraları es geçiyoruz. <laughs> Haydi al gel.
O pet şişe.
Pet şeyi al gel. Al gel hadi. Al gel.
Hadi al bunu. Ne bende bir şey yok oğlum.
Al da at yola at. Gel koş. Koş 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 koş.
Lan köpek oraya bırakıyor yine ya.
Ha, tipine. Al hadi gidiyoruz. Al. Al.
Tamam o.